Hadi oğlum sen başla, afiyet olsun.
Sağ ol annem.
Güçlü.
Benim anne. Abim yukarıda mı?
Yukarıda oğlum, geç, yemek hazır, hemen başla.
Gel gel.
Afiyet olsun. Abi var ya, görmen lazımdı ya. Savcı var ya, ortalığı dağıttı sinirinden.
Meryem ne yaptı?
Kızın tersi çok pismiş. Fırtına gibiydi yemin ederim. O savcı var ya, küçüldü küçüldü, bit kadar oldu karşısında.
Güzel. Senin adam savcının peşinden ayrılmasın sabaha kadar. Artık onun ne yapacağı önemli. Haber ver bana.
Bu da bonusu.
Ne bu?
Oktay'a rüşvetin belgesi. Baban hizmetleri karşılığında savcıya bunu vermiş. O da çakal ya, ilişki ortaya çıkmasın diye sevgilisinin üstüne yaptırmış.
Ama Güçlü Bey'den kaçmamış. Güzel. Şimdi Meryem bunu da öğrenecek.
Abi ne yapıyoruz?
Bana bırak. Doğru zamanı bekleyeceğim.
Üf, yemekler fena gözüküyor.
Biraz yavaşlar mısın? Tamam, normal hızında gidebiliriz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra...
Aşkım. Nasıl olmuş? Yakışmış mı?
Aa, yakışmış. Hayırlı olsun.
Düğünde bunları takacağım. Canım aşkım. Onca işinin arasında beni unutmayıp hediye aldığın için çok teşekkür ederim.
Ama sen takıları görünce beni unuttun. Ağaç oldum ya, bekle bekle.
<laughs> Delirdin herhalde Yurdal.
Gel bakayım sen, bak ne diyeceğim sana, gel gel. Ben ne olur ne olmaz diye ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Pembe oda için başvuru yaptım. Çıkarsa gidelim mi?
Ağzından yel alsın. Ne biçim konuşuyorsun? Duyan da sanki aylarca içeride kaldın sanır.
Gel buraya gel.
<laughs>
Sensiz bir gün aylara, yıllara bedel biliyorsun değil mi?
Canım aşkım ya. Keşke hep böyle kalsak.
Bak ne diyorum biliyor musun?
Ne?
Şu bizim Savaş'ın spordan sonra kullandığı şeyler var ya, onlardan alalım başucumuza koyalım. Şu enerji şeysi.
Ay, dalga geçmiyorum Yurdal.
Tamam mı?
Ne zaman bırakacaksın işleri Savaş'a?
Yavrum bırakamam ki.
Niye?
Şu savcının işleri bitirmesi gerekiyor. Adama trilyonluk ev verdim, neredeyse ağlayacaktı ya.
Ne istiyor?
Boş ver. Sen gelsene. Gel gel.
Ya aşkım, dalga geçmiyorum. Bir dinle, bana söz ver ne olur. Bu son iş olacak. Bundan sonra bırakacaksın.
Ah. Yani şimdi sen bana emekli mi ol diyorsun?
Yo, büyük patron ol diyorum. Bırak ismin ağırlığına çalışsın bundan sonra.
O ne ya öyle büyük patron, büyük baba gibi.
<laughs> O da olacak. Kaçışı yok.
Büyük patron ha?
Hı hı.
Büyük patron.
Komiserim. Canım komiserim. Oha. Komiserim komple olmasın. Burcu. Selam.
Kaç kere söyledim burada uyuma diye.
Sevgili Burcu.
Güçlü. Oğlum, en son böyle telefona gömüldüğünde lisedeydin. Harfleri sayıyordun mesaja sığdırmak için. Şş, 140 mıydı onlar, neydi?
Anneciğim bir dakika ya.
Ver bakayım onu bana sen. Bana şimdi.
Ya anne karışma sen ya.
Ya bir dakika, bir dakika diyorum, bakacağım. Karışma karışma tohuma kaçtın çocuğum. Okuyacağım. Sol tekme hızlandı mı? Oğlum sen ilkokulda mısın? Böyle tekmeyle tokatla romantizm mi olur?
Ya anne tamam senden mi öğreneceğim? Çok anlıyormuşsun gibi verir misin?
Anlıyorum tabii. Baban 7 mahallenin yakışıklısıydı ben onu tavladığımda. Şşt, nerede tanıştınız bu kızla?
Üf, orayı hiç karıştırma. Hep tatsız yerlerde. Emniyette, nezarette. En iyisi köfteciydi işte.
Köfteci mi? Soğanın olduğu yerde romantizm mi olur çocuğum?
Olmuyor işte anne.
El koyuyorum. Al bakalım. Söylediklerimi yaz. Hadi. Seninle hep böyle kötü yerlerde karşılaştık. En iyisi köfteciydi. İster misin şimdi daha güzel bir yerde buluşalım? Mesela bir çay bahçesinde.
Anne, çay bahçesi ne ya? Emekli miyiz biz Allah aşkına ya?
Tamam tamam iyi, neyse değiştiriyorum. Bir pastanede.
Yıl 1975. Tamam anne ya, tamam teşekkür ederim tamam. Ben kendim bulurum tamam.
Ne oldu? Hah, 70'li yılları beğenmedin mi? Bu romantizm nereden geliyor sanıyorsun? Ama sende kırıntısı bile yok. Ne halin varsa gör. Hadi bakalım. Öpücüğümü alayım. Oh! Şş, burada uyumak yok ha. Tamam.
Tamam söz veriyorum. Hadi iyi akşamlar, teşekkürler.
Bak pikeyi de almışsın. Tamam hadi iyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.